A101'den TV almaya gidiyoruz arkadaşlar. 19 Haziran'da A101'deyiz. Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Hep birlikte 19 Haziran'da televizyon almaya gidiyoruz. 4 tane televizyonumuz var. Hemen bakalım. High Level televizyon 40 inç Full HD Smart TV 7399 lira arkadaşlar. 40 inç televizyon 19 Haziran'da A101'de. Grundig 65 inç televizyon geliyor. Smart 4K Ultra HD Google TV 28.999 lira arkadaşlar. 65 inç televizyon 28.999 lira. 19 Haziran'da A101'de. 55 inç televizyonumuza bakalım. Bu da Grundig arkadaşlar. Smart 4K Ultra HD Google TV 22.999 lira arkadaşlar. 19 Haziran'da A101'de. Ve son televizyonumuza geldik. Onvo 32 inç televizyonumuz HD Ready Smart LED TV Android 13 işlemciyle beraber geliyor. 5999 lira arkadaşlar. 19 Haziran'da bu televizyonlar kaçmaz.